İstanbul'a geldik, su parayla, çok affedersin işemek parayla, köyümde hepsi bedava yapıyorduk. elli yaşında çırak oldum. elli yaşından sonra çıraklık yaşamak, o mücadeleyi vermek zordur. O kadar zor günler geçirdik. Bunu ancak benim eşim anlar. Bakın öyle gün oldu, hani her semtin bir pazarı vardır haftanın belirli günü. O pazara eşimi bile gönderemediğim günler oldu. Ben tamirci Mehmet Ali Kakşi. Tamirci. Hayal edebileceğim yerlere geldim. Burası benim mi, bu marka benim mi demeye, inandırmaya çalışıyorum kendimi. Gün olur, akşam olur, evine koşarak, sabah olur, işine koşarak gidebiliyorsan başarı geliyor. Onun için mutlu bir aile olmak lazım. Adım Mehmet Ali Kakşi, Samixir firmasının kurucusuyum. Rize, Çayeli kazası, Küçük Caferpaşa mahallesinde bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde doğdum. Biz tarımla, çayla uğraşıyorduk. Babam, dedem bunların içerisinde büyüdüm. Çocukluğum şartlara göre zor ve anlamlı geçti. Bizim köyde elektrik yoktu. Gaz lambalarıyla, lüküzle hayatımı idame ettirebiliyorduk. Zamanı geldiğinde elektrik köyümüze geldi. Ustalar geldi, eve kablolar, tesisatlar döşedi. Benim de yaşım on on bir. Ne yaptıklarını anlayamıyorum. Direkler dikildi, kablolar çekildi ve elektrik bağlandı. Duvara yapılan bir düğme, yanında da bir kutu, içinde iki tane delik var. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Soracak kimse de yok. Bu işi anlayacak biri de yok ailemiz içerisinde. Düğmeye basıyorsun, geceler gündüz oluyor. Ya diyorum bir kablo çekiyorlar, hayat bu kadar değişiyor. Bu nasıl oluyor diye. Aradan bir altı ay geçti. Yaz, Temmuz ayı. Rahmetli dedem bir buzdolabı aldı. Getirdiler beyaz bir dolap. Onu da evin bir köşesine koydular. Buzdolabı nedir bilmiyoruz. Onu da o düğmenin yanına o iki tane içinde delik olan şeye kablosunu taktılar. Bir baktık ki o Temmuz ayı yaz, kış oldu. İçinde buz var. Biz buzu kışın görürdük. Allah Allah dedim, bu kablo hem ışık yapıyor hem soğuk yapıyor. Bu benim on on bir yaşlarındaki hayal dünyamda aya çıkmak gibi. Hani çok müthiş bir teknoloji. Ama tabii etrafımda o yaşta soracağım kimse olmadığında bu içimde kaldı. Bu nasıl oluyor diye. Akabinde zaten iki üç sene sonra biz İstanbul'a göç ettik. İstanbul'a geldik su parayla, çok affedersin işemek parayla. Ben bunu memleketimde, köyümde hepsi bedava yapıyordum. Su içmek sorun değildi, işemek de sorun değildi. Bunları hiç bedava yapıyorduk. İstanbul'da bunlarla karşılaşınca aa dedim, burada gurbette çalışmak gerekiyor. Çalıştıktan sonra da dolayısıyla o parayı kazanıyorsun. Ve çalışmaya başladım. Yaşım on altı. Halamın oğlu Eyüp'te bir çivi fabrikasında çalışıyor. Gel beraber gidip gelelim Beraber çalışalım dedi. Ben de kabul ettim, gittim. Bir gün çalıştım. Bir gün sonunda elli lira para aldım. Akşam eve döndüm de babam bana dedi ki ne yaptın bugün? Fabrikada çalışmaya başladım. Ben sana iş buldum dedi. Nerede iş buldun dedim baba. Dedi bizim sokakta dedi buzdolabı çamaşır makinesi tamir atölyesi var. Sahibiyle konuştum. Oraya çırak olarak çalışacaksın. Ben hemen kaç para verecek diye sordum. elli lira haftalık veriyor dedi. Baba dedim ya ben günde elli lira alıyorum. Sen beni elli lira haftalıkla bana iş bulduğunu söylüyorsun. Ben dedim bulmaz dedim. Bak oğlum dedi bu bir meslek, sanattır dedi. Altın bileziktir dedi. Şu anda çalışmış olduğun yerde yirmi sene çalışırsın, işçi emeklisi olursun. Ama burada meslek öğrenirsin, sanat öğrenirsin, dükkan sahibi olursun. Orada bir kırılma anıydı. Orada çok büyük bir fark vardı. elli lira haftalık, elli lira günlük maddiyat. Bunu teptim. Büyüğümü dinledim, babamı dinledim. Ve beni aldı, ustamla tanıştırdı. Tamir atölyesine çırak olarak başladım. Orada daha önce yaşadığım ve anlayamadığım, soramadığım soruların cevapları hepsi orada vardı. Kablolar geliyor, anahtara basıyorsun, ışık yanıyor. Nasıl yandığını orada öğrendim. Buzdolabının nasıl soğuttuğunu onu orada öğrendim. Çırak oldum, kalfa oldum, usta oldum. Askere gittim. Ve askerden sonra geldim ustamın yanına. Servet abi ben askerimi bitirdim. Beni yönlendir. Bana dedi ki geç dükkanın başına. Bir yıl çalıştım. Bir sene sonra dedim ki ustam artık ben o kıvama geldim. Burayı bana verir misin dedim. Ve sağ olsun aldı ceketini bana burayı devretti. Bir ücret karşılığı almadan burası sana layıktır dedi. Orada bin dokuz yüz seksen iki yılında kendi iş yerimde çalışmaya başladım. on beş yıl falan devam ettim. Sonunda işler büyüdü. Buzdolabı, çamaşır makine tamirinden çıktım. Küçük elektrikli ev aletleri tamirine başladım. Klima işlerine geçtim. Sonra tekrar küçük elektrikli ev aletleri ve meyve suyu soğutucuları satış sonrası hizmeti. Yani bunları tamir etmeye başladım. Bu şu anki rakip olduğumuz firmaların o zaman ben teknik servisi hizmetini yapıyordum. İyi paralar kazanıyorum. Ama öbür taraftan eleştirisel çok yönlerim vardı. Cihazlar çabuk arıza veriyordu, problem yaşıyordu, müşteriler şikayet ediyordu, bir parça alıyordu, parasını veriyordu ama mutsuz. Çünkü biliyordu iki ay sonra tekrar aynı parçayı alacağım. Bu bende şey oldu. Neden daha iyisini yapamıyoruz? Bir de şu var, İtalya'dan makineler Türkiye'ye girmeye başladı. O örnek aldığım İtalyan firması, markası Ugolini gerçekten kaliteli yapıyor. Satmaya başlıyor. Yapmak istiyorum ama Üretimi bilmiyorum. Yapmadığım bir iş, yapabilir miyim? Gecem gündüzüme karışıyor. Ekipmanlar olursa ben bunu çok rahatlıkla çözerim. Yok, bilmiyorum da. Kalıpçıyı bilmiyorum, C N C ne olduğunu bilmiyorum, enjeksiyonun ne olduğunu bilmiyorum. Ben de İtalyanlar gibi iyi bir makine yapacağım. Bu on bin lira yerli malı, yirmi bin lira İtalyan malı arası bir fiyat yapacağım. Kaliteyi de yansıtacağım. on beş bin liraya satacağım diyerek üretime başlıyorum. elli yaşında çırak oldum. elli yaşında çırak oldum. Bilmediğim işi yapıyorum. Üretime girdim. Ve elli yaşından sonra çıraklık yaşamak, o mücadeleyi vermek zordur. Gerçekten zordur. Maddi zorluklar çektim. Tanımadığım insanlarla karşılaştım. Beni aldattılar, yaptığım işi doğru yapmadılar. Bozuldu, tekrar yeniden yaptık. Bu maddi manevi bayağı bir zorluklarla karşılaştım. Bakın öyle gün oldu. Hani her semtin bir pazarı vardır haftanın belirli günü. O pazara eşimi bile gönderemediğim günler oldu. O kadar zor günler geçirdik. Bunu ancak benim eşim anlar. Ama yılmadık, mücadele verdik. Ben hiçbir zaman bu işe nereden girdim, lanet olsun demedim. Onu demiş olsaydım bugün bu durumlara gelemezdim. beş yıl sonra ürettiğim makine kalitesini ortaya koymaya başladı. Ve bir mağazaya gittiğinde Samixir var mı demeye başladıktan sonra benim o zorluklarım ortadan kalkmaya başladı. Oh be dedim. İşte bu atamız, bu bizim ilk emeğimiz, bu başka bir duygu. Bugünlere bizi getiren makine bu. iki bin on yılında ilk yaptığım makine, bunu on beş yıl bir işletmecide çalışır vaziyette gördük. Çocukların bunu gördü büfede ve büfeden almak istedi. Ve getirdiklerinde o ilk göz ağrım, ilk heyecanım, onu yaşadım. Buna bakarak nereden geldiğimizi, neler yaptığımızı daha iyi anlıyoruz. Günümüzde meyve suyu soğutucuları, yani meyve suyu dispenser diye adlandırdığımız makineler üretiyoruz. Samixir olarak yaklaşık altmış beş çeşit ürünümüz var. Soğutmada meyveyi suyunu soğutan karlı buzlu slush makinelerimiz var. Bunun teklisi, ikilisi, üçlü, tüketime göre kapasitesi düşük ve yüksek olanlar var. on litre var, yirmi var, kırk litre olan da var. İşte ayran makinelerimiz var, köpüklü ayran makinelerimiz var. Yani her mekana uygun ürünler üretiyoruz. İlk başladığımız yıllarda iki yüz metrekareyle başlamıştık. Bunu adım adım arttırdık. iki yüz elliye çıktık, beş yüze çıktık, bin metrekareye çıktık. Baktık bu bize yetmiyor, daha büyük bir yer yapmak gerekiyor. Ve dolayısıyla bugünkü bulunduğumuz yere taşındık. dört bin beş yüz metrekarede üretim yapıyoruz. on kişiyle başladım, altmış beşe kadar çıktım.
Üretime başlarken bu klasik ikili modelle başladık ve onun yanında tekli modelimizi de kattık. Sonra üçlü modele geçtik. Yani Samixir bunlarla başladı. Bunlarla başarılı olduktan sonra panoramik modele geçtik. Panoramik model yüzde elli enerji tasarrufu var. Yani klasiklerden yeni nesil makinamız arasında en önemli yüzde elli enerji tasarrufu var. Tabandan soğutma ve panoramik olduğunda görsel üç boyutlu algısı yaratıyor. Bu köpüklü ayran makinesi. Böyle bir mekanizmayla normal ayranı köpürterek bardağına döküyorsun. Türkiye'de pazar payımız büyük. Bu oran olarak yüzde altmış, altmış beş civarında. Yurt dışında ise en çok ihracat yaptığımız Avrupa Birliği ülkeleri. Bunun içerisinde İngiltere, Fransa, Almanya, Hollanda, Polonya, Balkan ülkelerin tamamı beni en çok mutlu eden üretimin on ikinci yılında İtalya'ya ihracat yaptığım. Düşünebiliyor musunuz? Hayranlıkla İtalyanların ürünlerine bakarak ben bunu başarmanın keyfini, hazzını yaşıyorum. Ve İtalya'ya üç tane firmaya ben ihracat yapıyorum. Bu yaptıklarımdan gerçekten e, hayal edebileceğim yerlere geldim. Hiç hayal kuramazdım. Ve buralara gelmenin keyfini yaşıyorum. Neden? Çünkü ben tamirci Mehmet Ali Kakşi. Tamirci. Ve buralara kadar taşımak inan aklımın ucundan geçmezdi. Ama beni bir güç beni buraya itti ve buralara kadar geldim. Burası benim mi, bu marka benim mi demeye, inandırmaya çalışıyorum kendimi. Yurt dışına gittiğimde makinelerimi görüyorum. Dostlarım makinelerimi görüyor yurt dışında. Fotoğraf çekip bana atıyor. Ayrıca keyif alıyorum. Benim makinelerim buralara gidebileceğini, bırak buradan Ankara'ya gidebileceğini düşünmüyordum. Bu onun keyfini ben bilirim. Başka bir duygu. Yorulduğunu anlayamıyorsun. Dolayısıyla da başarı da böyle geliyor zaten. Yaptığın işi doğru yapacaksın. Düzgün yapacaksın, karakterli olacaksın ve karakterini yansıtacaksın. Hile katmayacaksın. Başarı böyle geliyor. Ben bunu anladım. Hiçbir zaman karşı tarafını parasını almak hedefiniz olmayacak. Belki üç kuruş beş kuruş fazla verecek, alacak ama ya şunu diyecek. üç kuruş beş kuruş verdim ama şeytan kulağına hiç arıza görmedi. Helal olsun parası diyebilmesi benim manevi olarak en büyük kazancım budur. Bu başarının arkasında güçlü bir aile, eşim, çocuklarım. İyi bir aile olmak gerekiyor. Ve benim arkamda bu vardı. Gün olur, akşam olur, evine koşarak, sabah olur, işine koşarak gidebiliyorsan başarı geliyor. Onun için mutlu bir aile olmak lazım.